Falan filan.
Tabii bak ama bak benim de çok ağır bir dönemim oldu. Gerçekten hem kariyer olarak hem sosyal olarak çöküş dönemimde ben bir hanımla tanıştım. Bir kadınla tanıştım. Nefes koçu.
Ay karından bahsedeceksin sandım.
Evet.
Ha o eşin mi senin?
Evet. Tabii.
Evet, karısından bahsediyor.
Abi aldı kurtardı beni yani.
Yahu insan eşim diye başlar, nefes koçu diye başlar mı?
Bir de hanım ama böyle sürpriz yapmak istedim.
Şimdi de bir bebek bekliyorsun.
Nefes koçu olan evet.
Ne kadar kaldı?
1,5 ay kaldı.
Spoiler verdi.
1,5 ay kaldı.
Evet.
Nefes koçundan.
Lila geliyor. Nefes koçu abi antropoloji mezunu.
Kız mı geliyor?
Kız geliyor.
Lila mı adı?
Lila.
Maşallah maşallah şimdi.
Hayatını değiştirdi mi, değiştirmedi mi eşin?
Değiştirdi, olduğu gibi değiştirdi. Yani bu şimdi buna ben bile 33.
Kaç yaşında bu hanım? Genç. 33 güzel bir yaş. Çok genç değil.
Çok güzel yaş.
Çok. Peki bu hanımefendinin ilk kızı sizin efendim.
Çok güzel yaş. Evet. Benim de Okan, benim de.
Ne yaptın bu kadar sene?
İşte bir yapamadım yani.
İnsan bir ürer arada. Ama iyi oldu, hanımefendiye sakladın kendini.
Üreyemedik abi. Evet öyle oldu, öyle oldu.
Evet ya.
<laughs> İnsan bir ürer arada.
<laughs> Bu sanata adanmış bir yaşam.
Evet, üreyemedik abi. Sanata adadık. Sanat için.
Ben bile üredim ayol arada. <laughs>
Çok da güzel yaptı.
Canım efendim. Peki sen kaçsın şu anda? Kaç yaşında?
53.
53 yaşında baba olacak. Ah canım efendim.
Ya sorma.
Ben hiç olmazsa ben yaşlı bir baba olarak şu anda yani 45 yaşında baba olmuş bir adam ama Allah'tan bunlar geliyor da arkadan, tamam mı?
Evet ama korkmuyorum ya. Tabii sen de evet. Evet.
53 yaşında çok yaşlı diye bunlarla kafa bulacak hale geliyorum.
Evet. Ve biraz korkmuyor değilim ama yani korkuyorum.
Korkulacak bir şey yok.
Emin misin?
Sapasağlam adamsın. Ruhun genç kaldıktan sonra genç bir baba olacaksın.
Ne bileyim ben. Yani Deniz ne diyorsun?
Ama aynı baba olur musun bilmiyorum. Orada büyük bir fedakarlık var.
Aa, burada bir enteresanlık var yani. Bu kadar.
Büyük fedakarlık var orada.
<laughs> Evet. Bir de yani böyle bir gerçekten böyle sade bir aileden bu kadar sert romanlar nasıl çıktı? Sert ha bu şeyler.
Hiç gösterdiği gibi değil mi yani?
Ölüm var. Oo acayip. Ben okurken dedim ne oluyor ya? Yani oha şimdi bak bir şey tabii
Allah Allah, bak şimdi bambaşka yaklaşımlar.
Karantina sert.
sert. Ölümü, osu, busu, psikolojik
Dedim ya psikolojik derinliği var diye.
Evet değil mi?
yani ne seyrettin mesela? En çok seyrettiğin şey, en çok, mesela Twilight da serttir ama çok romantiktir aynı zamanda.
Ama biz yaşlılar olarak bu kızı kendi tarafımıza çekmeye çalışıyoruz. Bak öyle bir hata yapmayalım.
Gel buraya.
Kız çünkü hanımefendi kendi izleyicisine, kendi okuyucusuna hitap ederek diyor ki merak etme, ben seni yormayacağım, çok hızlı okunacağım, büyük bir keyifle okuyacaksın, hemen başlayacak, bitecek.
Evet, evet, aynen öyle.
Bunlar aşağılayıcı şeyler değil. Zaten iyi bir romanda olması gereken şeyler.
Tabii canım.
Yani ne kadar zorlanıyorsak o kadar iyi demek değil. Sakın o basma kalıp ön yargıyla bakmayalım edebiyata.
Hiç öyle bir şey değil.
Kız Kendi okuyucusuna ve izleyicisine doğru mesajı veriyor. Biz o mesajı değiştirip, efendim öyle ama yine de derinlikli filan diye onu bozmaya çalışmayalım yani. Ha? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani siz ne derseniz bence o da doğrudur. Onun da ayrı bir doğruluğu
Ay pek de mi?
Hayalperest ama hayal kurmuş.
vardır ama.
Hayal gücü güçlüymüş. Hayal kurmuş.
Ben bilmem ne.
Hayal kurmuş.
Ya biraz böyle şey, karantinada şey durumu var. Karakterlerin başına gerçekten gelmeyen kalmıyor.
Hı.
Yani oradan oraya sürükleniyorlar filan.
Gelecek tabii abi, roman yapıyorsun, sinema yapıyorsun. Her şey yolunda olamaz ki. Her şeyin yolunda olduğu bir roman düşünsene.
Tabii öyle. Yani
Sıkıcı olur.
Üç cümle.
dibi gösterip başlarına gelmeyen hiçbir şey kalmıyor.
<laughs>
Sonra aslında oradan çıkmalarını izliyoruz ama burada seri boyunca da sürekli bir şey yaşıyorlar.
Hı.
Hatta İlker Bey'in oynadığı karakter de yani biraz bu yüzden böyle çok ünlü bir karakter.
Hı.
Ender Zorlu karakterin ismi. Daha filmi izlemediler.
Ben çok beğendim onun görüntülerini.
Evet, muhteşem görünüyor.
Çok güzel buldum İlker'in.
Evet. Ve şu anda
Vallahi bir de hem yakışıklı hem çok karizmatik ve hem de çok acayip görünüyor.
yani biz gerçekten konuşurken
Maşallah.
Yönetmenimiz de, görüntü yönetmenimiz de iyiydi
Evet,
evet, evet, evet.
Okan. Yani.
görüntü yönetmeni de beğendik, yönetmeni de beğendik.
Biz şey istedik, gerçekten karizmatik bir okul müdürü çıksın ortaya istedik.
Evet. Hı. Ama gizemli neler yapacak şimdi?
Gizemli, karizmatik ve hani gerektiğinde çok iyi bir insan, kötü de bir insan olabilir.
Hı. Hı.
O enerji verecek bir karakter olsun.
Durun yahu, biraz Deniz'den bahsedelim zaten.
Montajı kimin yaptığını da söylesin.
Evet, o da çok önemli.
Preşeva yaptı montajımızı.
Ya gördüm biraz önce. Mükemmel. Türkiye'deki en iyi isim.
Evet.
En iyi isim.
Evet. Seyircimiz onu bilsin. Evet.
Evet.
Bir de dedi ya, ben filmi biz hiçbirimiz seyretmedik.
Gelmiş geçmiş en iyilerden birisi Proje.
Ben filmi seyrettim, hayal ettiğim şeyle örtüştü dedi.
Ve işte güzel.
O önemli bir şey çünkü.
Şimdi İlker, sen nasıl Hamlet oyununda Ophelia oynuyorsun?
Birebir.
Bu nasıl bir yanlış bilgi?
<laughs> Doğru bilgi, doğru bilgi. İlk 94'te mezun oldum Okan, Antalya Devlet Tiyatrosu'na gittim. Mustafa Altoklar'dı.
Hı.
Mustafa Altoklar, Mustafa Avkıran müdürümüzdü.
Avkıran.
Saçlar da buralarda o zamanlar. Yani o zaman rock dünyası 94 falan var, bu kadar var.
Bir dakika, bir dakika. Mustafa Avkıran'ın saçları mı orada?
Benim.
Ha, senin saçların değil. Çünkü ama Altıoklar olsaydı olurdu, evet.
Mustafa abi müdür. <laughs> Olur. Dedi ki böyle böyle bir proje var ya, Hamlet'te Ophelia oynar mısın? Dedim abi yanlış mı telaffuz ediyorsun? <laughs>
<laughs>
Ben mi yanlış? Yok ya. İlk rolüm Ophelia'dır.
Niye böyle bir yorum yapıldı?
Öyle bir yorum yapıldı. Azerbaycanlı bir yönetmenimiz Namık Agayev dedi, o zamanlar dedi 3 kişi oynuyormuş Shakespeare'in oyunlarını.
Hı. Hı.
Kadın sahneye çıkamıyor. İşte Ophelia'yı da erkek oynuyor.
Hı.
Gertrude'u da erkek oynuyor falan.
Evet. Evet, evet, evet.
Oradan yola çıktık. İlk rol Ophelia. Babam seyrettiğinde ben seni bu yüzden mi yetiştirdim falan. Çünkü Mehmet Ali abim
Hı. Hı. Hı.
öpüşüyorduk yani. Tuncer Salman'la Mehmet Ali ile falan öpüşüyorduk.
Hı.
Dedim bu ne ya?
Bu arada sen tabii çok önemli bir okuldan, Hacettepe Devlet Konservatuvarı'ndan mezunsun.
Hacettepe Devlet Konservatuarı.
Bu asıl okul, en önemli okul, bilinen, çok önemli bir dili olan.
Evet, önemli. Mimar Sinan istedim, almadılar.
Hayır, niye Mimar Sinan istiyorsun?
Zeli Hocam almadı.
Asıl okul o. Başlangıç orası.
Başlangıç orası.
Başlangıç senin okul.
Bizim hocalarımızın yetiştiği okul. Değil mi?
Evet, tabii ki, tabii ki hepsi. Bütün hocalar, bütün ekol, herkes
Bütün ekolün başı yani.
Evet.
oradan geliyor ve aslında o dil de çok önemli. Ben çok saygı duyuyorum.
Öyle. Cüneyt Hoca'nın öğrencisiyim yani, önemli.
Evet, evet işte maşallah, maşallah. Peki sonra bu Ankara'da büyümek, yine benziyorsunuz aslında bu açıdan ve yine adanmış aileler, yani sizle de birleştireceğim. Adanmış aileler. Baban savaş pilotu.
Evet, biliyorsun.
Şimdi aslında ne alakası var diyeceğiz ama bu adanmış bir hayat.
Evet.
Karar verilmiş bir hayat. Öyle durup dururken işte bu mesleğe girdik de bir yerden devam ettiriyoruz gibi bir şey değil.
Değil, değil.
Seninkiler de sanatçı. Şimdi bunlar adanmış hayatların, Ankara'nın, bunlar memur aynı zamanda.
Tabii.
Tabii.
Memurlar, askerler, yani aslında adanmış hayatlar, kutsal hayatlar.
Bir de öyle
Ben de üç kardeşim. Benim de
Ve
ailelerde
benden 5 yaş küçük ikizlerim var.
evet, ve bir yandan da yine adanmış sanatçı çocuklar.
önemli bir şey daha var orada. Senin de aile yapın öyledir biliyoruz.
Hı.
O tip aileler önemli ailelerdir. Okumuş, yazmış ailelerdir ve görgülü ailelerdir.
Hı. Hı. Hı.
Belli bir terbiye içinde büyümüş olmanın, evet, o çok önemli bir kazanım oluyor insanlar için.
Cumhuriyet terbiyesi var. Hı. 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 Hı.
Biz de onu bizden sonraki kuşaklara aktaracağız, değil mi İlker'cim?
İnşallah.
Yani aktarmamız gerekiyor.
Ama oyunculuk için eğitimin şart olduğunu düşünenlerden değilim ben.
Evet, çünkü sanat bu konuda serbest bırakıyor.
Evet.
Tabii.
Yani diplomalı ressam, diplomalı oyuncu, diplomalı şu istemiyorum diyor, serbestsin diyor.
Evet, falan serbestsin diyor.
Tabii.
Bazen bazıları hariç bale. Şimdi mecbursun yani hani <clears throat> opera.
Ama mesela diplomasız savaş pilotu olmayacağına göre, evet.
O göre, doktor olmayacağına göre ama sanatın da ana dallarında tabii ki bir balede şimdi mümkün değil. Operada biraz mümkün değil. Ama abi, tiyatro, resim, heykel, değil mi?
Bir hocamızın ne güzel bir sözüdür. Amatör tiyatro olur mu? Amatör tiyatro, profesyonel tiyatro diye bir tartışma içerisinde Özdemir Nutku Hoca dedi ki, bir konferansta ben de izliyordum. Ya dedi, diyelim ki ben amatör cerrahım, gel seni bir pankreas ameliyatı yapayım ya da bir apandis, pankreas nereden çıktı?
Bir alayım bakayım bir.
Apandis ameliyatı yapayım. Kendini dedi bana teslim eder misin?
O, değil mi?
Yani.
Ama şöyle bir şey var. O akademik,
Ama bu tartışmaya başka bir bakış açısı getirmek istemiştik.
bak ama
Evet.
Amatör tiyatrolar şenliğinde bunu söyledi bir de
akademik
Ha.
yani hani iyi niyetle.
tamam ama bir formasyon ediniyoruz ya akademide.
Tabii ki. Hı.
Ama ondan sonra tamam o faydalı ama ondan sonra onu da kırmak gerekiyor.
Evet.
Yani önce öğrendiklerini unutmaya başlıyorsun çünkü.
Hı, hı. Hı, hı.
Profesyonel hayata başladığında işler oradaki gibi değil.
Hı, hı.
Ama zaman zaman da o temele basıyor olmak bize faydalı oluyor.
Doğru. Oraya ziyarette bulunmak lazım.
Bulunuyoruz, evet.
Bak bu karantinada bunu göreceğiz Okan ya. Bak mesela Meltem'de, daha da Demirhan Demirci.
Göreceğiz. Hı.
Dedin ya Meltem, ya ne kadar enteresan.
Gerçekten de öyle. Yani beni şimdi sayma, ben hani artık kaçıncı film falan ama gençler için enteresan bir durumdu bu. Çünkü zor bir projeydi.
Evet.
Zor bir proje bu. Yani Deniz'le ben mı acaba inşallah
Bir de çok izlenecek 10 Ocak'ta mı?
10 Ocak.
10 Ocak.
ağzından çıktı bak.
Abi ağzından tabii çıkacak.
Çıktı.
Ama bu iş belki de işte hep Türk sinemamız, dünya sineması da öyle.
Hadi.
Aslında kurtarıcılar arıyor, iyi filmler arıyor, gişe filmleri arıyor, moral bulmak istiyor sinema, salonlarda olsun istiyorlar falan.
Hadi inşallah.